Merhaba sevgili çocuklar. Eğitim Tokat T V kanalımıza hoş geldiniz. İkinci sınıf matematik dersimizde bu hafta onluk bozmayı gerektirmeyen çıkarma işlemleri yapacağız. Sizler bunu geçen sene öğrenmiştiniz aslında ama bu dersimizde de kısa bir tekrar yapalım ve hatırlamış olalım. Bugün dersimizde kullanmak için boncuklar getirdim çocuklar. Bu boncuklar Ayşe'ye ait. Ayşe annesinin doğum günü için bir kolye yapmak istiyor ve bunun için boncuklar getirmiş. Bir bakalım mı Ayşe'nin kaç tane boncuğu var? Ee, bizler ikişer ritmik saymayı öğrenmiştik. Gelin birlikte ikişer ikişer sayalım ve Ayşe'nin kaç boncuğu var birlikte bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Evet, Ayşe'nin şu anda on sekiz tane boncuğu var ve annesine kendi elleriyle bir hediye hazırlamak istiyor. Tam o sırada yanına kardeşi Mete geliyor. Mete de annesine bir hediye yapmak istiyor ve ablasından kendisine de boncuk vermesini rica ediyor. Ayşe de kardeşi Mete'yi kırmayarak ona beş tane boncuk veriyor. Gelin birlikte beş boncuğu ayıralım. iki, dört ve beş boncuğumuzu ayırdık. Çocuklar, Ayşe'nin boncukları azaldı mı, arttı mı? Evet, Ayşe'nin boncukları azaldı değil mi? Başlangıçta on sekiz boncuğu vardı. beş tanesini kardeşi Mete'ye verdi. Peki geriye kaç boncuğu kaldı Ayşe'nin? Bakalım mı birlikte? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ve on üç tane boncuğu kaldı. Evet, Ayşe boncuklarından bir kısmını kardeşi Mete'ye verdi. Bir kısmını çıkardı. Bir kısmını ayırdı. Ayşe'nin boncukları azaldı. İşte şu anda çıkarma işlemi yaptık çocuklar. Gelin bunu bir de işleme dökelim. Başlangıçta Ayşe'nin on sekiz boncuğu vardı. beş tanesini kardeşine vermişti. beş tanesini ayırıyorum. Ve boncukları azaldığı için eksi işaretimizi koyarak çıkarma işlemimizi yapıyoruz. Peki çıkarma işlemimizi yapalım. Ayşe'nin geriye kaç boncuğu kalmış demiştik? on üç boncuğu kalmıştı. Boncukları sayıp bulmuştuk. Bunu bir de işlemle yapalım çocuklar.
Çocuklar, biz biliyoruz ki çıkarma işlemine tıpkı toplama işleminde olduğu gibi mutlaka birler basamağından başlıyoruz. Birler basamağında sekiz ve beş rakamları var. sekizden beşi çıkaracağım. sekizden beş, beşi çıkarmak için geriye doğru sayma yapmam gerekiyor çocuklar. Nasıl? sekizi aklımızda tutalım. beş tane geriye sayalım. sekiz aklımda. yedi, altı, beş, dört, üç. Evet, geriye üç kalıyor. Şimdi onlar basamağına geçebilirim. Onlar basamağında bir var. Birden hiçbir şey çıkarmayacağım için aşağıya indiriyorum. Zaten sayarak da bulmuştuk. Ayşe'nin on üç tane boncuğu kalmıştı. Çocuklar, buradaki sayıların da bulunduğu yerin bir adı var. Tıpkı toplama işleminde olduğu gibi. Hatırladınız mı? Toplama işleminde ne diyorduk? Toplanan, toplanan, toplam diyorduk. Çıkarma işleminde de buradaki sayıları bulunduğu yerin bir adı var. Gelin birlikte bunu da öğrenelim. Ayşe'nin başlangıçta on sekiz tane boncuğu vardı. Biz bu on sekiz boncuğun içerisinden boncukları eksilttik, değil mi? on sekiz boncuğun içerisinden beş boncuğu eksilttik. O yüzden buranın adı, on sekizin adı eksilen. Evet. Kaç tanesini çıkartmıştık on sekiz boncuğun içinden? beş tanesini çıkartmıştık. beş tanesini çıkardık, ayırdık. O yüzden bu beşin adı çıkan. Geriye kalan boncuklarımıza da fark ya da kalan diyebiliriz. Eksilen, çıkan, fark. Tekrar ediyorum. Eksilen, çıkan, fark. Ayşe kardeşine beş tane boncuğu verdikten sonra çocuklar kolyeyi yapmaya başlayacağı sırada kardeşi tekrar yanına geliyor ve ablasına şöyle diyor. Abla, benim boncuklarım yeterli gelmedi, bana biraz daha boncuk verebilir misin? Ayşe de tabii ki kardeşini kırmıyor ve bunu kabul ediyor. Kardeşine üç tane boncuk daha veriyor. bir, iki, üç boncuk daha veriyor. Gördüğünüz gibi Ayşe'nin boncukları yine azaldı. Şimdi bunu da işleme dökelim mi gelin birlikte? Başlangıçta kaç boncuğu vardı? Önce onu sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Evet, başlangıçta on üç boncuğu vardı.
Bunlardan üç tanesini kardeşi Mete'ye verdi. Boncukları azaldığı için hangi işlemi yapıyoruz dedik çocuklar? Çıkarma işlemini. Çıkarma işleminin işaretini eksi diye okuyoruz. Peki Ayşe'nin kaç boncuğu kaldı geriye? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane boncuğu kaldı. Evet. Hadi burada da yazalım e, sayıların adlarını ve pekiştirmiş olalım çocuklar. Başlangıçta on üç boncuğu vardı Ayşe'nin. on üç boncuğun içinden eksiltme yapmıştı. O zaman on üç eksilen. Kaç tanesini çıkarmıştık on üç boncuğun içerisinden? üç tanesini çıkarıp Mete'ye vermiştik. üç tanesi üç çıkan, geriye on boncuğu kalmıştı. Buna da fark ya da kalan diyebiliriz. Fark ettiniz mi çocuklar? Çıkarma işleminde yukarıya mutlaka büyük sayıyı yazıyoruz. Büyük sayının içerisinden küçük sayıyı çıkarıyoruz. Yukarıya büyük sayı, daha sonra küçük sayıyı yazıp çıkarma işlemimizi yapıyoruz. Mutlaka çıkarma işlemine de birler basamağından başlıyoruz. Çocuklar, çıkarma işleminde e, azalma, eksilme gibi ifadeleri gördüğünüzde aklınıza çıkarma işleminin gelmesi gerekiyor. Mesela sizlere şöyle bir örnek vereyim. Bir markete gittiniz, bir ürün aldınız ve karşılığında para verdiniz. Paranız ne oldu? Azaldı değil mi? Veya e, yumurta aldınız, yumurtalarınızdan bir kısmı kırıldı. Yine çıkarma işlemi yapıyoruz. Çünkü bir azalma söz konusu. Yumurtalarımız azalır. Ya da balonlarımız vardı. Balonlarımızın bir kısmı patladı. Yine azaldı. Bunlar size çıkarma işlemi yapmanız gerektiğini gösteren ifadeler aslında. Peki çocuklar, devam edelim. Şimdi de artık hepinizin tanıdığı onluk ve birliklerle modelleyelim gelin çıkarma işlemimizi. Gördüğünüz gibi burada onluk taban blokları var. Artık tanıyorsunuz onluk taban bloklarını. Onluklar ve birlikler var. Bazılarının üzerinde de çarpı işareti var. Ne demek sizce bu kırmızı çarpı işaretleri? İşte bu kırmızı çarpı işaretleri çıkarma işlemi yapacağımızı gösteriyor bize. Biz önce çarpı işareti hiç yokmuş gibi eksilen sayımızı bulmalıyız. Yani başlangıçtaki sayımız kaç? Bunu bulacağız. Hemen bakalım onluklara, birliklere. bir, iki, üç, dört onluk. Şuraya yazayım.
iki, dört, altı, sekiz tane de birliğim var. Peki dört onluk sekiz birlikten oluşan sayı kaçtı çocuklar? Artık hepiniz biliyorsunuz. kırk sekizdi. Evet. Şimdi üzerine kırmızı çarpı işareti koyulan e, onluklara ve birliklere bakacağız. Bu da bizim çıkarmamız gereken sayı olacak. Bir tane onluğun üzerinde çarpı var. Üç tane de birliğin üzerinde çarpı var. O zaman sayım kaç eder? Bir onluk üç birlikten oluşan sayıyı on üç eder. on üçü de buraya yazıyorum. Eksi işaretimi koyuyorum ve çıkarma işlemime başlıyorum. Çıkarma işlemime nereden başlıyordum çocuklar? Mutlaka birler basamağından başlıyordum. Birler basamağında sekiz ve üç rakamlarını gördüm. sekizden üçü çıkaracağım. Hemen sekiz aklımda, üç elimde diyorum ve üç tane geriye doğru sayıyorum. sekiz aklımda, yedi, altı, beş. Basamakları alt alta yazmaya dikkat ediyorum. beşi getirip birler basamağına yazıyorum. Şimdi onlar basamağına geçiyorum. Onlar basamağında dörtten bir çıkaracağım. dört aklımda, bir elimde, bir tane geriye doğru gidiyorum. dört, üç. Cevabım otuz beş. Hemen diğer onluk bloklarımıza bakalım. Yine önce çarpı işaretlerini görmüyorum ve onluk bloklarımı saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş onluk. dört tane de birlikten oluşan sayı. Kaç ediyor çocuklar? on, yirmi, otuz, kırk, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört. Peki bizden elli dört sayısından kaç onluk kaç birlik çıkarmamızı istiyor? Hemen bakalım sayımıza. on, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Üzerinde çarpı işareti olanları, kırmızı çarpı işareti olanları saydım. yirmi ikiyi çıkarmamı istiyor. Eksi işaretimi koydum ve çıkarmaya yine birler basamağından başlıyorum. Birler basamağında dört ve iki var. dört aklımda, iki geriye gideceğim. dört, üç, iki. Hemen yazıyorum birler basamağına. Şimdi onlar basamağına geçebilirim. beşten iki tane geriye sayacağım. beş aklımda, iki tane geriye sayıyorum. beş, dört, üç.
Evet çocuklar, bu çıkarma işlemimizin cevabı da otuz iki. Şuraya bir hatırlatma yapayım mı tekrar? Hadi birlikte yazalım. Üsttekiye sayıya eksilen, alttakine çıkan diyorduk. Bulduğumuz sonuca da fark diyorduk. Bunu bilmek önemli çünkü ilerleyen zamanlarda bununla ilgili sorular da karşınıza gelebilecek. Devam edelim çocuklar. Şimdi de onluk ve birliklerle çıkarma işlemi yapalım. yedi onluk beş birlikten oluşan sayıdan üç onluk iki birlikten oluşan sayıyı çıkarmamız isteniyor bizden. yedi onluk beş birlikten oluşan sayımız kaçtı? Hemen yazalım birlikte. Sizler de artık biliyorsunuz bence. yetmiş beş. Peki üç onluk iki birlikten oluşan sayı? üç onluk iki birlikten oluşan sayı da otuz iki. yetmiş beşten otuz ikiyi çıkaracağız. Hemen şurada yapalım. Nereden başlıyoruz? Birliklerden başlıyoruz. beş birlikten iki birlik çıktı. beşten geriye iki tane saymam lazım. beş, dört, üç. yedi onluktan üç onluk çıkaracağım. yediden geriye üç tane saymam lazım. yedi, altı, beş, dört. Ne oldu cevabım çocuklar? dört onluk üç birlik, yani cevabım kırk üç. Kalemimi değiştiriyorum. Bir tane daha onluk birlik sorumuz var. Hemen yapalım. sekiz onluk sekiz birlikten oluşan sayı. Evet, seksen sekiz dediğinizi duyar gibiyim. Peki beş onluk sıfır birlikten oluşan sayı kaçtı? elli idi. Bizden seksen sekizden elliyi çıkarmamızı istiyor. Peki gelin birlikte yapalım. Önce birlerden başlıyoruz, birliklerden başlıyoruz demiştik. sekiz birlikten sıfır birlik çıkarsa, yani hiç birlik çıkmazsa geriye sekiz birliğimiz kalır. Peki sekiz onluktan beş tane onluk çıkartacağım. sekizden geriye beş tane sayıyorum. sekiz aklımda, yedi, altı, beş, dört, üç. Geriye üç onluk kalıyor. üç onluk sekiz birlikten oluşan sayımız da otuz sekiz. Şimdi de hızlı hızlı çıkarma işlemleriyle devam edelim ve konumuzu iyice pekiştirmiş olalım çocuklar. Şurada kırmızı kalem kullanalım. doksan yedi sayısından otuz dört sayısını çıkartacağız. Mutlaka artık öğrendiniz sizler de. Mutlaka hangi basamaktan başlıyoruz çocuklar? Birler basamağından başlıyoruz. Artık bunu adımız gibi biliyoruz. Birler basamağında yedi ve dört rakamları var. yediden dört tane geriye sayıyorum. yedi aklımda, dört elimde. yedi, altı, beş, dört, üç.
üçü yazdım. Hemen onlar basamağına geçtim. dokuzdan üç tane geriye çıkartacağım. dokuzdan üçü çıkaracağım. dokuz aklımda, üç elimde. dokuz, sekiz, yedi, altı. Cevabım altmış üç. Geldim altmış sekiz sayısından on dört sayısını çıkartacağım. Birler basamağından başlıyorum. sekizden dört çıkarıyorum. sekiz aklımda, dört elimde. sekiz, yedi, altı, beş, dört. altıdan da bir tane geriye gittiğim zaman, bir tane eksilttiğim zaman ne oluyordu? beş kalıyordu. Cevabım elli dört. Hadi yetmiş altıdan da yirmiyi çıkaralım. altıdan sıfır çıkarsa altı kalıyor. yediden iki çıkarsa, yani yediden iki tane geriye gideceğim. yedi, altı ve beş kalıyor. Cevabımız elli altı. Çocuklar, tıpkı toplama işleminde olduğu gibi çıkarma işleminde de alt alta olabileceği gibi çıkarma işlemi yan yana da olabilir. Yine başa e, büyük sayı yazıyoruz. Araya çıkarma işaretimiz olan eksiği koyuyoruz. Daha sonra çıkaracağımız sayıyı yazıp eşittir işaretini koyarak sonucu buluyoruz. Burada da kural değişmiyor aslında. Mutlaka yine birler basamağından başlıyoruz. Burada elli dokuz sayısında birler basamağında dokuz var. yirmi beşte de beş var. Yani önce dokuzdan beşi çıkaracağım. dokuz aklımda, beş elimde. beş tane geriye doğru sayıyorum. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Birler basamağına dört yazıyorum. Burada bir boşluk bırakıyorum değil mi? Onlar basamağını yazabilmek için. Şimdi onlar basamağındaki e, rakamları çıkarıyorum. Yani beşten ikiyi çıkartacağım. beşten iki geriye gittiğim zaman kaç oluyor çocuklar? üç oluyor. Cevabım otuz dört. Şimdi de öğrendiklerimizi şöyle bu kağıt üzerinde bir tekrar edelim bakalım. Neler kaldı aklımızda? Ee, hem de özetlemiş olalım konumuzu. Peki. Boşlukları dolduralım çocuklar birlikte. Çıkarma işlemi neyin kısa yoluydu? Ne yaptık biz hep e, çıkarma işlemi yaparken? Geriye doğru saydık değil mi? Evet. Çıkarma işlemi geriye saymanın Evet, kısa yoludur çocuklar. Peki çıkarma işleminin işaretini nasıl okuyorduk? Kısa bir çizgi vardı değil mi? Çekiyorduk. Çıkarma işleminin işaretini eksi diye okuyoruz değil mi çocuklar? Sizler de biliyorsunuz ama böylece bir hatırlamış ve tekrar etmiş oluyoruz. Peki çıkarma işlemini hangi basamaktan başlıyoruz? Bunu artık çok iyi öğrendiğimize eminim. Çıkarma işlemine birler basamağından başlıyoruz. Zaten çıkarma işlemine de birler basamağından başlıyorduk. Toplama işlemine de birler basamağından başlıyorduk. Peki çıkarma işleminde en üstte hangi sayıyı yazıyoruz? Büyük sayıyı mı yazıyoruz, küçük sayıyı mı yazıyoruz? Çıkarma işleminde en üstte büyük sayı yazılır ki içerisinden küçük sayıyı ne yapabilelim? Çıkarabilelim. Peki eksilen, eksi, buraya ne yazmalıyım? Ve farkımız kalmış olsun. Hatırladınız mı? Alt alta da yapmıştık bunu. Eksilen, çıkan ve farktı değil mi? Devam ediyorum. Çıkarma işlemi alt alta yapılabileceği gibi nasıl da yapılabiliyor? Yan yana. Evet, yan yana da yapılabilir. İki sayı arasındaki farkı bulma işlemine, iki sayı arasındaki farkı bulma işlemine ne diyoruz çocuklar? Çıkarma diyoruz. Evet sevgili çocuklar, bugün sizlerle birlikte onluk bozmayı gerektirmeyen çıkarma işlemleri yaptık. Bir dahaki dersimizde onluk bozarak çıkarma işlemleri yapacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.